Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle herhangi bir oyun videosu çekmeyeceğim. Bugün sizlere bir yarışmayı bilgilendirme hakkında gibi bir şey yapacağım. Minecraft'ta Wipeout yarışması düzenliyor Burak Oyunda kanalı. Ben de bunu sizlere duyurmak istedim. Belki içinizden katılmak isteyenler falan olur. Tabii ki bunun hakkında daha geniş bilgiyi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Katılmak için videonun açıklama kısmındaki yazıda belirtiliyor demişim. Yani ben size videoda birkaç link vereceğim. Bu linkten başvuru, kayıt gibi işlemleri yaptıktan sonra siz de artık şey yapabilirsiniz. Bu yarışmaya hak kazanmış olabilirsiniz. Bu nasıl oluyor? Şimdi herkes birbirini oyluyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlarınız varsa, geniş bir çevreniz varsa, 200-300 kişilik bir çevreniz varsa, hepsi size oy verirse çok iyi olabilir. En çok oy olan kazanıyor. İlk 5 kişi herhalde. İlk şeyin sonuçları da Uykulu Furkan da vardı, uykulu oyuncu. Her neyse arkadaşlar, işte böyle. Herkesin katılmasını isteriz. Yani niye siz de Burak Oyunda'yla bir video çekmiyorsunuz ki? Her neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Mazeretim var. Asabiyim ben.